Çek dedim. Yine değişken adımı, menüleri ben iletişim diye değiştirmiştim ve iletişim olarak kaldı. Şimdi burada geldim. Aynen şurada tablolarımı yazarken olduğu gibi burayı da getiriyorum. Echo dedim. Dolar iletişim çek. Köşeli parantez içerisinde, bu köşeli parantez içerisinde tek tırnak içerisinde hangi alan bilgisini ekleyeceksem. Benim iletişim tablomda adres alanındaydı bu bilgi. Dolayısıyla adres alanını yazmam yeterli. Şuraya geldim. Noktalı virgülümü koyuyorum ve PHP'yi artık kapatabilirim. Aynı işlemi şuradaki telefon, fax ve e-mail içinde yapacağım. Dolayısıyla ben artık şunu yazmıştım zaten. Bunu siliyorum. Şunları getiriyorum. Şunları getirdim. Şuraya getirip koyuyorum. Şimdi phone yazan yere ben buraya phone değil de şöyle kısaca tel dedim. Ve buradaki telefon bilgisini de yine nereden getireceğim? Veri tabanından getireceğim. Getireceğim için de şuraya aynen alıp koymam yeterli. Ve eski bilgiyi de siliyorum. Ama getirirken telefon bilgim benim iletişim tablomda tel alanında olduğu için gerekli düzenlemeleri o yüzden yapıyorum. Fax yine fax olarak kalsın. Hatta şöyle Türkçe'de yazabiliriz. Fax diye. Şöyle getirdim. Sildim. Yine şuradaki komutumu yapıştırıyorum. Fax içinde fax bilgisi. Fax'ı şöyle yazmıştım. Alanımı. Alan adımı değiştiriyorum bir tek. E-mail içinde örneğin e-mail değil de e-posta yazalım biz buraya. E-posta yazdım. Ve e-posta bilgisini de burada benim veri tabanımda e-mail alanından almasını istiyorum. E-mail alanından aldırdım. Kaydediyorum. Sayfama geldim. F5 yapayım. Gördüğü gibi veri tabanıma eklemiş olduğum bütün bilgiler buraya gelmiş oldu. info@tup.com gibi isimlerimi, her şeyimi değiştirdim. Hepsini veri tabanından çektim. Bunların hepsini teker teker bu şekilde yapabiliyorum.
İletişim bilgilerimi de değiştirdim. İletişim sayfamda gerekli olan değişiklikleri veri tabanından çektirdim. Şimdi gelelim avukatlarımız sayfasına. Avukatlarımız sayfasında avukat resimlerini, avukat isimlerini ve bu avukatlara ait özgeçmişleri ben yine veri tabanından çekmek istiyorum. Bunun için veri tabanında avukatlar tablosunu oluşturmuştum. En başta göstermiştik. Ad, soyad, özgeçmiş ve foto. Fotoğrafların da tipini de yine varchar yapmıştım. Çünkü ben buraya resimlerin yollarını koymuştum. Şimdi gelelim bunun için neler yapıyoruz. Şöyle sayfaya bir daha bakalım. Bu şekilde değişikliklerimi, kendi kullanacağım resimlerin hepsini koymuştum. Şimdi geldim Lawyers PHP. Lawyers PHP'de şöyle başlıyor. Directors ile başlıyor. Associates, buradaki bilgilerde avukat isimleri de geliyor. Ve bunların hepsini ben teker teker şurada Our Lawyers'tan, Directors'tan başlıyor. Şuradaki UL ile ben başlıyorum. Her birini ayrı ayrı bir bölüme almış ama ben hepsini tek tek alt alta yazıyorum. Daha sonra istersem gerekli düzenlemeleri araya yatay çizgiler vesaire her şeyi ekleyebilirim. Şimdi geldim şuraya. Tek tek yazmak istemiyorum yine aynı şekilde. Contact PHP'de olduğu gibi şurada komutlarımı alıyorum. Şurayı while'a kadar ki olanı alayım. Aldım. Yine aynı şekilde şu alt kısmı da alayım ki daha sonra kapatırken unutmayayım. Aldım. Ve geldi sıra artık yazma işlemlerine. Aynen şurada olduğu gibi.